Efendim Kuzey, Güney, Doğu, Batı, Edirne, Kars, Antalya, İzmir, New York. Programımıza hoş geldiniz.
Yepyeni kızlarımız da, yepyeni erkeklerimiz de yepyeni bölüm başlıyor.
İlk erkeğimiz Murat geliyor. Hoş geldiniz. Çok kısa kendinizi bir bize tanıtabilir misiniz? Kimsiniz, ne iş yaparsınız?
İsmim Ali Murat, soyadım Aktepe, 25 yaşındayım. Oyuncuyum, antrenman yapıyorum.
Ne gibi bir antrenman?
Fitness yapıyorum, yüzüyorum, basketbol oynuyorum. Yani boş zamanları özellikle değerlendirmeye çalışıyorum.
Aha, neden?
Yani yalanını yakaladım. Fitness yapıyorum diyor da nereden?
O zaman birinci soruyu soruyorum. Sevgiline borç para versen geri alır mısın?
Almam. Güveniyorsam almam. Almam yani ama ilişkimizin başındaysa.
Varsayım da yapmış olabilirim bilmiyorum ama bence 5-10 senelik bir ilişki sevgililik değildir. Bu tamamen kadını cepte görüp aman bir köşede kalsın bu benim rahatlık konforum, evlenmeden zaten her şeyimi yapıyor, yapıyor, yapıyor.
Öyle.
Sevgililik dediğim bir senedir yani.
Mikrofona konuşalım değil mi?
Ben beyefendinin 25 yaşında olduğuna inanmıyorum. Gerçekten 30.
Kimliğini göster. Kaç yaşındasınız? Gerçek yaşınızı açıklayın. Burada kameralar açıklayın.
25 yaşındayım, 99 doğumluyum ben.
99.
Evet,
Ben gerçekten şok.
Siz nerelisiniz?
Tunceliyim.
Tunceli.
Aynen.
Kızlara da katılıyorum yani. 5-10 senelik ilişki nereye kadar böyle?
Evet.
Sonsuza kadar sevgili mi kalacağız?
Şöyle şimdi kimse dinlemeden hep cevap veriyor. Çok güzel. Şimdi 5-10 senelik dediğimde zaten o süreçte yani sevgili babında bir şey adını koyarsın yani sevgilisin sonuçta. Ama o süreçten nişanlanırsın, evlilik falan o zaten normal bir şey.
Ben de bir soru sorayım. Var mı konuşmak isteyen? Yok. Bir kişi kalmış. Yüz güzelliği mi, fizik güzelliği mi bir kadında?
Yüz güzelliği.
Yeme beni.
Gerçekten.
Aha. Buyurunuz efendim. Selin Hanım uykudan uyanıp patlattı. Buyurunuz efendim.
Erkekler çoğunlukla fiziksel özelliklere dikkat ediyorlar. O yüzden yüz güzelliği dediğimde çok inandırıcı gelmedi.
O zaman biz Murat'a teşekkür edelim.
Geldiğin için.
Geldiğin için. Seni tanıdığımıza çok memnun olduk.
Çok memnun
Görüşmek üzere.
Bir başka bahara.
Görüşürüz.
Murat başka bahara.
Ne diyorsunuz?
Gerçekten yani zaman kaybıydı.
Vizyonsuz.
Yani baktığımda göğüsleri benimkinden büyüktü Allah aşkına.
Göz boyamaya çalıştığını düşünüyorum. Evet.
Ya göbek falan ben spor yaptığına inanmadım. Zaten ağzı iyi laf yapan erkekten de olmuyor bence.
Kızlar hazırsanız sıradaki yakışıklımız Ege geliyor. Hoş geldin. Ege bayağı bir coşkulu. Biraz kendini tanıt kızlara istersen.
Ben Ege. Beslenme diyetik bölümü okuyorum. 24 yaşındayım. Sporla ilgileniyorum. Genel olarak hobilerim çok basit şeyler ama iç dünyam biraz daha zengin. Zaten şöyle kendim laflarla pek iyi anlatamam. Parfümümü getirdim. İsterseniz koklayın, oradan beni böyle biraz ayıkırsınız. Tonlardan diye düşünüyorum.
Hacı Şakir kokla.
Allah!
Siz de koklama isteyen var mı? İstemeyen var mı ya da?
No.
Oh iyi kurtulduk.
Bu hiç yaramadı.
Birkaç tanesinden güzel.
Hiç yaramadı. Bu işe hiç girmeyecektin. İşporta cevabı aldın sen hemen.
Neden?
Yani ben tarzını hiç sevmedim. Çok karmaşık duruyor. Birazcık daha ciddi gelmesini beklerdim.
Bence de karakterinin bile ne istediği belli değil.
Karakterim karışık.
Seni zaten karşıma aldığımda ciddiye bile almam.
Peki.
Açıkçası.
Aha.
Sen yaz daha gelmedi. Sen mandalina kılığında gelmişsin ama bize. Biz mandalina şu an yiyemiyoruz.
Antalya'dayım.
Ama mandalina kış değil miydi?
Soğudum bu arada. Gerçekten en sevdiğim meyveydi. Şu an aslında mandalina yemeyeceğim bir daha.
Portakal mı ne?
Mandalina mı portakal mı ne yemeyeceğim.
Her neyse üzerindeki artık yemeyeceğiz.
Abi siz bunları ararken çok zorlandınız mı ya?
Alerji olduk.
Vallahi.
Sevgilin telefonunun şifresini istese mesela verir misin?
Ya ben direkt flört aşamasında güvenip veririm açıkçası. Direkt bu sevgilim olmasına da gerek yok. Ben telefonumda bir şey saklamam.
Yemin et.
Çok yalancı.
Yemin ederim ki.
O zaman ben bir soru sorayım. Bir kızı tavlamak için yalan söyler misin?
Hiç yalan söylemeyeyim. Küçük yalanlar ara sıra olabilir ama o da nasıl bir yalan olur?
Pembe yalan.
Pembe yalan, o ara işte makara yaparken olan yalanlar. Yoksa kendi hayatımda kendimle ilgili bir yalan niye söyleyeyim?
Ha. Kızlarımız bir soru sorsun.
Şu an çalışıyor musun? Okuyor musun?
Şu an okuyorum. Son sınıf olduğum için çalışmıyorum. Genel olarak sosyal medyayla uğraşıyorum.
Ben hedeflerini merak ediyorum.
Hedeflerim mi?
Evet.
Çok akıllıca bakıyor.
Büyüyünce güzel bir portakal olmak.
Evet.
Elinize alın. Elinize alın.
İlkokul esprileri geçmişsin, aferin. Liseye geçersin belki yakında.
Evet.
Şu an diyetisyenlikle uğraşıyorum.
Hayatım ben söyledim. Nereye bakıyorsun?
Stajlarda yatıp kalkıyorum biraz. Diyetisyenle onu birleştireceğim. Böyle hayat koçu tarzı bir girişimim olacak sonra.
Bence güzel bir hedef.
Peki.
Siz ne düşünüyorsunuz kızlar? Sen zaten aşık oldun. Dur hele verelim. Aha, niye? Niye?
Şu an psikolojik baskı yaptın.
Galiba.
Çok orta konuştun. O yüzden patlatma kararı aldım.
No.
Geldi.
Geldiğin için teşekkürler.
Abicim ben teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Güzel deneyim için.
Kızlar ne düşünüyorsunuz? Bak suçu bana atıyorsun. Ben ne dedim?
Hayır aslında ne biliyor musun? Çok iyi.
Beğenmedim. Hı.
Ben de o kadar bazen ilişkilerimde saf olabiliyorum ve iki gerizekalı yan yana olmaz.
Geldi burada 2 yıllık ilişkisinden bahsediyor. Eksini unutamadıysan niye buraya geldin? Biz bunlarla mı uğraşacağız?
Sempatik, eğlenceli bir kişiliği vardı ama çok tereddütte bıraktı.
Ha, kendimi bir hale gelmiş gibi hissettim ve orada da sadece <laughs> portakal kalmış gibiydi. Yani inşallah kendine uygun portakal ya da mandalina bulur arkadaş. Onun için iyi dileklerimi söylemiyorum ya, boş ver.
Biz daha üzerindekini anlayamadık portakal mı mandalina mı diye. Karakterini de aynı şekilde anlayamadık maalesef babay.
Evet, Mert geliyor.
Hoş geldin ben.
Hoş bulduk.
Önce kendini bir tanıt bakalım.
Ben Mert, 22 yaşındayım. Ataşehir'de bir waffle işletmesi sahibiyim.
İşletme sahibi gibi.
Dükkan sahibisin. Yani dükkan komple
Evet.
Dikkatini çekebilir.
senin.
Evet, sürekli.
Süper.
Para para diye öldüm burada zaten.
Aylık gelirini söyleme şansın bazı hanımefendiler merak ediyor burada.
Yani çok söylemeyi tercih etmiyorum ama 150 binin üstüne çıkabiliyor.
Aylık 150 bin.
Şöyle gerçekten hani küçümsemek istemiyorum ama 150 bin kazanıyorsan ve giderleri de düştüğünde sana
Tamam.
Ne oldu?
20 bin falan kalıyor.
Ha.
Ama şey diyor.
Tutar mısınız? Alın elinize.
Gelir diyor, gelir.
Üstüne de çıkabilir, altına da.
Abi senin total ne kalıyor? Total böyle.
İyi ki patlatma.
Ben ortalama o 70 bin diyeyim.
Aralık söyle. Ha, 70 kız yine iyi.
Ne oluyor? Bir dakika abi. Bir dakika bir.
3-4 asgari ücret yapıyor. Dur.
Sana toplamda bir ayda ne kalıyor?
Evet. 70.
Harcamaların hariç.
Ortalama olarak 70. Direkt kar olarak 70 kalıyor direkt.
70 lira. Ha, her şeyini verdin. Borçları, elektrik faturasını ödedin.
Aynen.
70 bin lira para kalıyor.
Aynen.
70 bin lira yetmez mi diyorsunuz?
Hayatta yetmez 70 bin lira.
Hayır
Geçinmeye kalksan şu anda bir ev kirası olmuş residence'larda 50 bin.
ama diyor ki kirayı ödüyorum, şeyi ödüyorum.
Şu kızın idealleri beni öldürüyor rezidanslarda.
Sizin ödediğiniz kira ne kadar?
Bir de doğru söylüyor bize.
Kaç?
<laughs>
Yani hayır.
Evet buyurun.
Sadece yaşından dolayı.
Siz kaç yaşındaydınız?
23.
Siz?
22.
Ha.
Ben çok maddiyattan dolayı da değil aslında. Maddiyat da olabilir ama.
Sen dinin imanın para gibi değil mi?
Okey. Evet. Ama çok da benim böyle göz zevkime uymadı diyeyim.
Sen hep böyle şey zaten kro, takım elbiseli, galerici, esmer.
Ya kro değil ya, azıcık bilmiyorum, boylu postu olsun, böyle kalıplı olsun, esmer olsun, ne bileyim takım giysin. Yani ben bu giyinimi sevmiyorum.
Ezberledim kriterlerini ben ezber. Gelin artık şu.
Şu kameraya kriterlerini söylesene İsmail.
Gel ya, gelsene Allah aşkına.
Gel.
Hangi kamera?
Sen söyle ama. Şu kameraya.
Hangi kamera?
Ben söylüyorum değil mi?
Söyle.
Ve uzun boylu, şöyle üçgen vücutlu olabilir, ne bileyim esmer, bakımlı olsun, kaslı maslı böyle bir şeyler olsun, yanıma yakışsın yani.
Şu mikrofonu da şuraya tut. Evet.
Ay ben yanında böyle küçücük bir şey kalayım.
Ha.
Öyle bir şey istiyorum. Lütfen artık gelin ya.
Mikrofonu da.
Galerisi.
Vermiyorum, onu da vermiyorum. Gelene kadar bende.
Tamam. Galerisi olsun mu?
Parası olsun.
Parası olsun. Tamam. Ne olursa olsun parası olsun. Okey.
Parası olsun.
Ne işi yaptığına bakmıyor. Sadece para olsun.
Çok güzel bir kadınla tek gecelik bir ilişki mi yaşamak istersin yoksa ortalama? Bu kadınla uzun ilişki mi yaşamak istersin?
Tamam. Uzun ilişki.
Aa.
Doyduk.
Palavra, palavra.
Yeter. Doyduk.
Doyduk diyorsun.
Doyduk. Yeter.
Gördük, geçirdik.
Oo, yaşın kaç? Daha ne doyması? Ne gördün ki, ne yaptın ki doydu değil mi?
Tam olarak söylediğin konu.
Aynen. Ben tanıdım ben.
22 yaşındasın.
Kadınlar genelde sende hangi yanılgıya düşerler?
Aldatma olarak olabilir.
Yani birazcık dinleyip tanımak istedim ama çok sakin birine benziyor. Ayrıca yaşı da küçük, o yüzden maalesef.
Geçmiş olsun.
5 hayırla uğurluyoruz.
Uğurluyoruz.
<laughs> Evet kızlar, ne düşünüyorsunuz? Kaldık baş başa.
Yani çok da böyle eleştirebileceğim bir insan değil aslında. Sadece beğenmedim.
Maaşı dolgun olsaydı beğenirdin sen birçok erkekleri.
Belki. Yani böyle 300-500 1 milyon falan belki okey.
Evet.
Ya ben daha böyle eril birini bekliyorum aslında.
Beyefendiyle ben waffle mı yapacağım? Yanında mı çalışacağım? Ne yapacağım? Bu fizikle, bu estetiklerimle <laughs> waffle yapıp satsam bu estetiklerimle aynen daha çok satarım.
Şurası zaten 100 bin lira.
Yani 150'yi geçerim onun dükkanında ciro olarak.
Doğru, mantıklı.
Hem yaşı küçüktü hem de erkeklerde doydum lafından nefret ediyorum. Ne?
Erkeklerde doydum lafından doydum.
Ben, evet bence de itici bir kelime ama cümle daha doğru.
Yani gerçekten.
Hiç bir şey açıklamaya gerek yok, nitelendiremedim.
Hazırsanız o zaman sıradaki yakışıklımız Hasan geliyor.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhaba.
Peki.
Siz kendinizi biraz bize tanıtın.
Beğendiremedik
Sen biraz tanıt kızlara. Tanısınlar.
Hasan ben ismim. 24 yaşındayım. Dublörlük yapıyorum.
Duygusal sadakat mı tercih edersin yoksa fiziksel sadakat mi? Hangisi senin için daha önemli?
Duygusal.
Peki bir şey diyeceğim. Sevgilin eski sevgilisiyle arkadaş olursa tutumun ne olur?
Bence eski sevgiliden arkadaş olmaz ya.
Patlatsana elimle. Şaşırdım.
Olur mu yani eski sevgiliden arkadaş?
Hep bir muhalefet, hep bir muhalefet.
Yani kötü bitmediyse bence olabilir.
Yani eski sevgilinle arada buluşup kahve içerim falan mı diyorsun?
Evet.
Yani burada kötüleme yok.
Sonuçta beni tanıyor.
Sadece arkadaş olunmaz bence.
Ama ne münasebe o ya.
Bence çok münasip
Bir daha bir daha.
Ne münasebe o ya.
Evet.
Bence çok münasip o.
Partnerini sosyal medyada paylaşır mısın? Yoksa hani özel hayatımdır kimse görmesin bana kalsın mı dersin?
Yok, paylaşırım, sıkıntı yok.
Eğer ben rahatsızlık duyarsam saçlarınızı kestirir misiniz?
Yok hayır, kesmem. Sonuçta ben bu saçla para kazanıyorum.
Her şey para için yani.
Diyene bak hele.
Az önce para para diye ölüyordum.
Bakın erkekler için de önemliyse bizim için de önemli.
Aha. Sen niye patlattın?
Aynı soruyu soracaktım çünkü geçen de sormuşum hatırlıyorum. Bir ara
Arkadaşıma yardımcı olmak babında sordum ben bu soruyu.
Evet işte.
Burcun ne peki?
Terazi.
Teraziler iyidir. Kendimden bilirim arkadaşlar. Çok iyidir. Yani
Mesela senin burcun ne?
Yengeç.
Yengeçle terazi arasında
Uyumlu değiller.
Bugün herkes senin yüzünden, yani senin yüzünden çok balon patladı bugün.
Al bakalım.
Ben ne diyorum?
Evet.
Ben dedim ben terazi burcuyum.
Sen ağzını açtığın an balon patlıyor. Bak ilk önce Gizem patlattı, sonra neydi?
Oho.
İsmini unuttum, neydi?
Ben yine aynı soruyu sormak istiyorum.
Ben tutayım mı? Ya da Evet.
Tamam, olur. Yakın sevgilin, yakın erkek arkadaşı olabilir mi? Senin veya yakın kız arkadaşın olabilir mi ilişkide?
Ya bence iki taraf da birbirini tanıyorsa olabilir. Sonuçta bizim ciddi bir ilişkimiz varsa, ben senin arkadaşlarını tanıyorsam, sen benim arkadaşlarımı tanıyorsan bir problem yok bence.
Sosyal medya şifrelerini verir misin mesela sevgiline?
Eğer ciddi bir ilişkimiz varsa veririm. Problem yok.
En son ilişkin ne kadar sürdü?
Ama iki taraf da verecek tabii ki. Ben 2 yıl biriyle konuştum.
2 yıl biriyle konuşmuşsun, nasıl olmadı ya? Böyle bir şey mümkün olabilir mi?
Konuştum derken hani sevgili de olduk. Ama daha sonra da anlaşamadık, ayrıldık.
Ya sevgililik iki sene olur.
Unutmadan buraya gelmişe bağlaması lazım.
E canım sen sevgili, daha önceki sevgilinden az önce bahsetmedin mi sen?
Hayatım sen de eski sevgilinin arkadaş kalınabileceğini
Konuşmayı öğrendiğinde söz seninle kavga edeceğim.
Evet.
Bir cümleyi
Hayda.
Konuşabiliyorum.
Hedef ben miyim? Hedef sensin gibi.
Geçen hafta bunu sürekli sürekli söyledim. Bak doğruymuş. Başkası da söylüyor. Konuşamıyor.
Konuşamadığına dair söylentiler var.
Ya boyumla ilgili çok fazla kızlar üstüme geliyor.
Niye?
No no.
Niye?
Evet.
Ben mesela hiç benim cinsimi boyundan vurmam.
Tamam. Siz en cinsinizi boyundan vurur musunuz?
Yok hayır, vurmam ama...
Sen gerçekten vurmazsın ya. Niye ay?
Sen niye patlattın?
İçime 2 yıl konuştuk dedi. Yani bitti dedi. O yüzden bilmiyorum. 2 yıl süren bir ilişki bence devam etmesi gerekiyor.
Abi siz ne istiyorsunuz? Bu kadar yakışıklı bir çocuk.
Evet.
Siz ne istiyorsunuz abi, söyleyeyim ben.
Evet.
Model. Daha ne istiyorsun?
Yeter artık.
Geldiğin için çok teşekkür ederiz Hasan. Tanıştığıma memnun oldum. Görüşürüz. Ama bir şey diyeceğim. Teessüf ederim size. Bu kadar yakışıklı bir çocuğu kaybettiniz ya. 10 numara çocuktu gerçekten.
Ya bir de Kıvırcık Ali'den bir türkü söyleseydi çok iyi girerdi de. <laughs> O yüzden olmadı. İnanır mısınız?
Yani şu an sahnede ne bileyim olsa da olur, olmasa da olur vibe'ındaydı. Ben dedim ki direkt olmasın yani.
Ben kıvırcık sevmiyorum erkekte zaten. Çok da enerjim tutmadı gibi hissettim.
Sen biraz sonuna kadar durdun. Niye?
Evet. Ya 2 senelik ilişkiyi yürütemediği için bilmiyorum. Bana biraz olmaz geldi.
Aslında biraz yakışıyordunuz. Ben sizi yakıştırdım biliyor musun?
Biraz bekledim ama bilmiyorum, içime sinmedi ya.
Sıradaki yarışmacı erkek. Çok özel bir isim Berat geliyor.
Merhabalar. Hoş geldin Berat.
Merhaba.
Arkadaşlar Berat'ı bir konuşturalım. Lütfen bak senin gözlerinde sönmesine şeyin... Evet.
Berat.
Berat bu
kısa
bir saniye.
Buyurun.
Hocam.
Geri bas canım.
Berat öyle yapınca hepsi patlatıyor. Bir dinleyelim. Nedenini dinle. Az önce adam nedenini söyleyince vazgeçtiniz hatırlarsanız. Bir neden patlattınız?
O beni patlatmadı, ben onu patlattım. Zaten o bana öyle bir şey asla yapamaz.
Sen niye? Sen de sürekli birini patlatınca patlatıyorsun.
Ona yapılan saygısızlık yarın öbür gün aynı kişiden bana da gelir.
Beyefendiye bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Sorun.
Sorun.
Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, merhaba.
Mikrofonu tutun elinize.
Neden bu kombinle geldiniz?
Tamamen beni yansıtıyor.
Kadın değil, genel diyor çocuk ya.
Tutamazsın.
Berat'a bir soru soralım.
Evet.
Tamam.
Ben sorayım. ya, Ne olur.
Buyurun efendim.
Peki Berat Bey.
Tabii.
Şu döşünüz açık ya.
Yeni tıraşlanmış fark ettiyseniz.
Evet, yeni tıraşlanmış. Çok teşekkür
Ama Berat'ın özgüveni çok güzel bu arada.
Evet, yeni tıraşlanmış. Biz neden bunu görüyoruz? Sizin döşünüzü görmek zorunda mıyız?
Peki sizin ayva göbeğinizi görmek zorunda mıyım?
Evet, görmek zorunda.
Hani biraz daha bol giyinseniz olmuyor muydu?
Olmuyor. Yapışık seviyorum ben.
Biraz daha konuşursanız
yapışık seviyorum.
Onun
Evet.
gerçekten taksi çağırıp sizi Acıbadem'e kelepçe taktırmaya göndereceğim oraya.
İçinizde bir şey giyseydim.
Saygısızlık yaparsın.
Bir saniye.
Buyurun.
3 tane Feriha gerçekten beni şurada yemeye çalışıyor.
Ya.
Feriha.
Allah aşkına yemek. Önümdeki en güzel yemek olsun çatal
Paçalarından farraşlık akıyor, farkında bile değilsin.
Allah aşkına bu kadar varoşluk olmaz. Lütfen git sen git menajerin gelsin onu eleştirelim bari.
Bu adam sevilen bir adam ya.
Menajer olduğunu düşünmüyorum. Gelirse çalıştığı firma batar net.
Hayatım sen Feriha döneminde kalmışsın. <laughs> Git oraya, geri git.
Berat kendini tanıt. Ne iş yaparsın, nesin? Sen nasıl bir şekilsin anlat bize Berat.
Berat. 25 yaşındayım. Stylistim. Yani geliyorum, maddi durumum gayet iyi. Yani bu üç hanımefendiyi doyurabilecek seviyede. Öyle söyleyeyim.
Ne? Ben
Kız gerçekten. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne?
Berat Bey siz kendinizi niye doyurmadınız? Biraz kilo alsaydınız. Bu ne?
Bir sakinleş Big Mac, bir sakinleş. Bir kendine gel istiyorsan. Yağmur Hanım güldü bu arada, fark ettiyseniz.
Evet.
Yağmur Hanım'da bir hareketlenme var. Bir dakika Yağmur Hanım.
Benim çok hoşuma gitti. Ben çok sempatik buldum.
Bu arada çok affedersiniz.
Beşiktaşlı mısın bu arada?
Şöyle kameraya dönelim mi?
Gerçekten.
Berat Bey.
Evet.
Neden peki Beşiktaş şey giydin?
Türk takımı. Desteklemek lazım. Osimhen'e geçen bir tane patlatmışım yani, görmeniz lazım.
Ya çok etkileyici. Peki beraber maç izlemeye gider miyiz?
Meşale bile yakarız.
Ya. Oo.
Evet, burada artık ben arada çekiliyorum dediniz galiba.
Evet. Ben Galatasaraylıyım o yüzden. Yağmur'la güzel bir şey yakaladığı için.
Elektrik.
Evet, bir elektrik aldım ben.
Evet,
Evet baksana aynı seviyedeler.
Şey olmak istedim.
Aynı seviyedeler. Yağmur Hanım bunu kabul etmiyorsunuz herhalde.
Keşke dil uzantısıyla zeka seviyesi de eşit olsaydı da Gizem Hanım'ın ona göre yorum yapsaydı.
Aynen.
Bir A sınıfında.
O yüzden siz de el ele tutuşun girin hadi be.
Tamam peki, siz anlaşıyor gibi görünüyorsunuz. Şimdi son karar şöyle.
Oo.
Sert bir hareket.
Ben bu balonu alıp saklamak istiyorum.
Da buraya bir mutlu aile.
Bence olur.
Amin şükürler olsun şu sahnede şu kızdan kurtulduk yemin ederim.
Miro Miro
Vadimiz kokusunu aldın mı gelen?
Ne o?
Hadi hadi yaylana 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 yaylana. Okuma
Görüşürüz.
O dediğin şarkıyı
Bir daha gelmeyeceğim dedi eğer gelirse.
Miro Miro bir şey dediniz. Kim dedi onu?
Ben dedim. Bir daha gelirse bu arada benim bir tarafımda aşiretlik de var.
Türkiye'nin en büyük aşiretinin çocuğu olduğumu siz biliyor musunuz?
O şarkı eşliğinde onu yayında değil ama dışarıda birazcık.
Kızım sen de sürekli herkesi bir tehdit ediyor, banlanacak ya.
Artık gelmeyeceğim dedi. Gerçekten ben görmek istemiyorum bu arada.
Arkadaşlar hazırsanız sıradaki yakışıklımız Can geliyor. Tek geldiğiniz için <laughs> teşekkürler. Görüşürüz. Hadi.
Balon pat... Aman balon patlamasın bunu.
Yok,
Nereden çıkacağız? Şuradan.
Buyurunuz.
Sıradaki erkek Can Chaplin geliyor. Hoş geldin reis.
Hoş geldin Can.
Merhaba.
Nasıl gidiyor?
İyi hoş. Geçen çok hoş karşılanmadım sizin de bildiğiniz üzere.
Evet. Geçen bir terslikler yaşandı.
Oldu ya.
Bugün düzeltelim bu tersliği.
Kötü oldu. İnşallah.
Bir dinleyelim Can'ı.
Merhaba.
Yargılamadan.
Öncelikle.
Evet buyurun.
Bir kendine.
Geçen Allah'ın selamını verdim. Patlattılar. Bu sefer merhaba. Sizin anladığınız dilden söyleyeyim.
Peki Can sen kimsin? Ne iş yaparsın?
Ben Florya'da bir tane küçük bir nargile kafem var. Orayı işletiyorum. Bir de otoparklarda değnekçilik yapıyorum sizin.
Süper abi.
Yani sizin erkeklerin anlayacağı tabii.
Evet abi.
Budur yani benim olayım. Başka?
Olayım bu diyorsun.
Aynen. Yanlış anlamayın. Sizde biraz para seven bir tip var.
Ya bir saniye dur ya.
Ya çocuk konuşsun
Korktum ya.
Bu geçenki şey mi abi? Kına gecesine gelen kadın.
Evet.
Evet, bugün de gelinliğimle geldim ama sana asla nasip değil.
Sen çok da isterdim ya zaten. Ne olur şöyle bir karım olsun.
Tamam, Can'a soru soralım.
Şimdi ben sorayım.
Tamam.
Sana göre bir kadının en büyük kusuru nedir?
Nedir abi? Kadınlar kusursuzdur abi ya.
Aa, istediğim cevap. Tebrik ediyorum seni. Gerçekten daha önce
Helal kardeşim benim.
Seni de sıkalım abi, ayıp olmasın.
fazla.
Peki Can, partnerinde olmazsa olmaz dediğin 3 tane özellik nedir?
Abi benden para istemez. Yanlış anlamayın.
Az önce çok parası yok muydu bunun?
Yo var var, yanlış
Hayır ya, nasıl?
Doğru değil.
anlamayın hanımefendi. Ben size şöyle göstereyim.
Ya yol parası...
Aha.
Şey, bozuklukları topla.
Neyse gereği yok, gereği yok.
Allah için bırak şunu.
Bir dakika abi, burada geyikli meyikli bir para var ya. Bu ne?
İstiyorum bir dakika.
Burada böyle bir para var.
Para var. <laughs> Aa, şu bu ne? Ne parası?
Hayatta toplamayız sen.
Aa gösterdim, aynen böyle bir para var. Bu ne?
Gerek yok, çok param var.
Bu ne?
Oğlum o da başka lan.
Evet.
Sen işte. Euro değil mi?
Bunlar TL.
Koleksiyon yapıyorum ben, cebimde bozukluk taşımam yoksa.
Evet.
Evet.
Şu ne, gümüş mü?
Koleksiyonu cebinde mi yapıyorsun?
Aynen.
Kan.
Koleksiyonun bir de cebi kal.
Sana tamam Can, dedik ki sevgilinde olmazsa olmaz dediğin 3 özellik sayabilir misin bize?
Benden para istemesin abi.
Para istemesin 1.
Ben en sevmediğim şey canım iste param isteme. Sonra onun dışında
Biraz çünkü.
Ama ben para isterim yalnız. Ben isteyemez miyim sizden para?
Ne kadar bir paradan bahsediyorsun?
istem.
İster. <laughs> Fikir değişti.
300 liranın üstüne çıkmasın abi.
300 TL.
Aynen.
300 TL.
Ne alacaksın 300 TL'yi? Ne alacaksın? Patlatır mısın şunu?
300 TL.
Ya bir saniye, sen niye müdahale ediyorsun ya?
Hayır hayır.
Al canım.
Olmaz olmaz. Evet.
Al canım.
Benim
Ben belki fikri değişir. Ben bir 20.000 TL sizden istesem verir misiniz?
Veririz, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Peki ben arkadaşıma bir soru sormak istiyorum
20
Evet.
izninizle. 20.000 TL ile ne yapacak?
Ya başlangıç seviyesi 20.000 TL ile ancak yemek yiyebilirim.
Yavaştan.
İşte level 1.
Yemek 20.000 TL.
Giriş.
Evet beyefendi, 20.000 TL'lik yemeği bana çok mu görüyorsun?
Bizim mahallede dönerci var, yarım 70 lira martı eti diyorlar da çok inanmıyorum. Ondan ısmarlar.
Sen bir de vegan şey...
<laughs> Vejetaryen mıydı?
Et deyince miden bulandı.
Vejetaryen.
Sen vejetaryen mısın?
Vejetaryen de değilsin. Vegan falan da değilsin.
O ne oluyor?
Et yemiyorlar.
Tamam. Bir şey söyleyeceğim Can. Bir, para istemesin. 2.
İki ne olabilir abi?
Tanımak istiyorsun değil mi? Çok gizemli bir
Ne olabilir abi?
Trip atmasın abi.
kişilik.
Trip atmasın.
Ben tripi hiç sevmem.
Trip atar mısın?
Ben çok trip atarım bu arada. Siz bunu kabul eder misiniz?
Trip atabilir abi, hiç sıkıntı yok.
Oo.
Peki. 3.
3 de ne olsun abi? Hiç düşünmedik biz bunları.
Ben mi söyleyeyim?
Söyle abi, sen de bir şey söyle.
36,5.
Ha, ayak hesabı.
Sende o tip var biraz. Ayak.
Var abi var.
Ayağınız kaç numara?
Ama başağın 40
O da var.
39 giyiyorum.
numara sanki.
39 giyiyorum.
39 giyiyormuş.
39 iyidir abi, bozmaz.
Bozar mı?
Arap ya.
Diye bir marka var. Bunu söyleyebiliyor muyum bilmiyorum ama genelde biz oradan alışveriş yapıyoruz.
Biliriz.
Hiç duydunuz mu?
Görsem tanırım gibi o adamı.
Bir mağaza bu.
Ha, mağaza.
Evet.
Tamam biliriz ya.
Onu da çözelim.
Öğreniriz.
Ben mesela oraya girdiğimde çıktığımda 70 bin liralık falan bir alışveriş yapıyorum. Gittik diyelim, ben alışveriş yaptım ve çıkıyoruz. Çıkarken tabii ki çantamı almıyorum. Sen ödeyeceksin. Öder misin? Sorun olur mu senin için? 70 bin liracık yani sonuçta.
Sen çıkıyorsun.
Ben aldım.
Alarmlar bir başlar.
Ben aldım.
Düt düt düt.
Ödemem diyor.
Yo öderim öderim.
Ödemem mi dedin?
Ha öder misin?
Öderim öderim.
Alarmla.
Öderiz öderiz.
Ha çalarım hesabı gibi
Ben aldım.
Yok
oldu.
Poşetlerimi aldım.
Ha.
Ben ilerlerim.
yok öderiz onu.
Poşetlerimle birlikte ilerlerim.
Evet.
Şu şekilde.
Beyefendi arkada.
Can Bey dinleyin.
Beyefendi arkada.
Dinliyorum.
Bir saniye.
Kasa kısmında bırakırım onu, öder, kapının önüne gelirim.
Ha böyle bir şey yani sana bir şey bile demem.
Şu şekilde.
Ödeyebilir mi?
Göster abi, göster.
<laughs> 10 lira alın bir de bu arada.
Şuraya. Adamda para dediniz, para var. Say abi.
Alın.
<laughs> Toplam burada kaç TL var? Bir sayalım.
Kız 70 bin.
100, 150,
Kız 70 bin TL diyor, yere 200 lira attı.
5 TL o yeni çıktı fark. Farkını. Aynen yeni 5 lira.
150, toplam 350 lira var ya da yok.
Kanka toplayalım mı?
Tam senin istediğin para 300 lira.
Toplayacağım mı? Bırakıyor muyuz burada?
Yok bırakmam ben paramı.
Bırakma.
Al kokla biraz.
Dün akşamki otopark.
İhtiyar.
Dün akşamki otopark hasılatı herhalde bu.
Sen bunları topla ve git buradan. Hadi.
Şu bozuklar da abi koleksiyon yapıyorum.
Ancak koleksiyon olur bu paralardan zaten. Alışveriş falan
Harbiden
Al canım, al paranı topla.
gelmez bunlardan.
5 lira mı kaldı? Bak orada da var kanka.
Sen şimdi bir A101'e gidiyorsun.
<laughs> Koleksiyonu bozma.
Bir tane bir burgu makarna, bir sıvı yağ.
Bir daha söyler misin?
Sıvı yağ gelmez.
Şey, bir burgu makarna, bir sıvı yağ, 1 litreliklerden al, yarım litreliklerden al. Sıvı yağ, bir de salça alıyorsun ki evde kendine yemek var.
Tansiyonum düştü. Az kalsın gidiyordum.
Niye sen yapmayı bilmiyor musun?
Ben mi sana yapacağım? Paranın yettiği kadar konuşuyoruz işte, ne yapalım?
Yo ben bununla 3 çeyrek yerim yani.
Hayatını beleşe getirmeye çalışan bir adamın burada ne işi var diyorum.
Soruya ben cevap veremem. O verecek.
Peki o siz misiniz ben miyim hayatını beleşe getirmeye çalışan?
Sana soruyor sen.
Buraya geldiğin andan itibaren benim şahsım adıma, benim ağzımdan paranla alakalı bir soru duydun mu?
Duymadım.
Duymadım.
E o zaman havan kime?
Havan
Git nargileni iç bence hadi. Herkes patlattı bak.
O zaman şu olay bence şu olayı bir tatlıya bağlayalım.
Çok özür dilerim. Nargile kafesinde söylesin de biz yanlışlıkla
Evet. <laughs>
Seni bozarlar zaten orada ya.
5 dakika önceye kadar aşık gibiydi. Gayet yani hareketleriydi.
Sana var ya 70 bin lirayı falan da vermem yani. Kapıdan çık alarmlar din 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 ötsün.
Veriyordular demiş, siz de şahitsiniz. Zaten 70 bin liraya duyunca bir psikolojisi bozuldu, tansiyonları düştü.
Ama gerçekten koleksiyon yapıyor bu
Çaktırmamaya çalıştı.
Tamam.
arada.
Evet.
Bir teşekkür etmek istiyorum ama uzun zamandır hayatımda 10 TL'lik, 5 TL'lik banknot
5, 10, 20, 50, 100. 1 lira ve 5 lira demir olarak da var.
Evet bu arada koleksiyon diyor adam.
görmemiştim. Özellikle demir parada gerçekten görmemiştim.
Tamam.
Zengin hanımefendi. Çok zengin hanımefendi.
Evet artık yeterli.
Evet, bence bir bu olayı tatlıya
Yeterli dozunda.
Yani çok zengin abi buradakiler.
bağlayalım. Can, geldiğin için çok teşekkür ederim.
Çok bayağı zengin yani.
Kardeşim ben geldiğin için çok memnunum.
Çok teşekkürler abim ben.
Çok eğlendik. İyi ki geldin.
İyi ki geldin.
Bir daha olmasın.
Bizim nargile kafemiz yok, üzülmeyin.
Bir daha olmasın.
Bir daha olmasın.
<clears throat> Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer eğlendiyseniz ne mutlu bize.
Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz çok seviniriz.
Aynı zamanda eğer siz de burada bulunmak istiyorsanız sosyal medya hesaplarımızdan bize başvuru yapabilirsiniz.
Başvurun. Evet, başvurun, gelin.
O zaman görüşmek üzere. Bitti.
Ah bu gülüş, şu bakış, ömrüme nakış.